Merhaba canlar, dostlar, düşmanlar, sadece meraktan beni ve bizi izleyenler. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Eşim Zuhal Atasoy Dalman'ın bugün saat on yedi sıfır sıfırda özel konuğu ben olacağım. Ne mutlu bana. O zaten benim için özel, ben zaten onun için özel. Ancak yapacağımız sohbette, tabii ki chat ortamında olacak bu sohbet. Yapacağımız sohbette konumuz ilişkiler ve aşk olacak. Bakalım doğaçlama halinde ve birbirimizi asla sınırlamadan, birbirimizin eşi olduğumuzdan dolayı rahat, özgür düşüncelerimizi sunacağımız doğaçlama bir söyleşi olacak. Bu arada lütfen hepiniz siz de katılın, çok sevinirim. Bence çok güzel, çok yaratıcı, inanılmaz bir söyleşi olacak bu. Bu çok yaratıcı, özgür ve serbest tavırda gerçekleşecek olan ikili söyleşinin adresi sevgili eşimin, yani kraliçemizin ya da kraliçemin Hediye Eğitimler Platformu isimli Instagram hesabı olacaktır. Lütfen katılın. Yani bir günlüğüne katılın kardeşim. Ha bu arada kendisi orada yayınla saat on beş sıfır sıfırda başlayacak. Zaten onun nasıl güzel bir yayın olacağını anlatmama gerek yok. Birçoğunuz zaten biliyorsunuz. Ben zaten olayın merkezindeyim. Ben olayın menbaındayım. Ben aşkın merkezindeyim. Evet, saat on beş sıfır sıfırda Hediye Eğitimler Platformu isimli Instagram hesabında başlayacak olan Benden Bana Sohbetlerin devamında saat on yedi sıfır sıfırda herhalde yaklaşık bir saat ben de ilişkiler ve aşk üzerine yapacağımız söyleşi üzerinden onun yayınına konuk olacağım. Haydi bakalım, bugün değişik bir gün. Benim için çok değişik bir gün. Haydi, en yüksek aşk için.